Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız. Hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün nereye geldik arkadaşlar sizlerle birlikte? Yine Derin'in dişçisine geldik arkadaşlar. Derin, bir saniye sakin ol. Arkadaşlar biraz sessiz konuşuyorum çünkü içerisi bayağı kalabalık. Bir de sabahın erken saatleri.
Sinirliyim. Çok sinirliyim. Çok sinirliyim.
Derin bugün biraz gergin geldi dişçiye. Neden? Gergin geldi.
Hiç gergin gelmem aslında.
Önde bir tane dişi var. 2 aydır sallanıyor ve 2 aydır diş düşmemekte inat ediyor. Biz de bekledik. Çekmeyelim, çektirmeyelim diye doktoruyla birlikte. Ama bugün eğer doktoru bir kez daha bakacak. Belki çekebilirim bir dahaki geldiğinizde demişti. Alabilirim demişti. Umarım bir an önce bu dişi alır doktorumuz. Alsın ki çünkü arkadan gelen diş de yamuk geliyor. Yani en azından plak tedavisinden onun için de faydalanalım, anladın mı? Ona da faydası olsun. Anladın mı? Yani ilk defa diş çektirmiyorsun zaten. Biliyorsun acımayacağını. Değil mi? Acımayacağını biliyorsun. Hadi gel içeri girelim arkadaşlar.
Çok iyi biliyorum. Aşırı iyi biliyorum.
Ha?
Yani çok iyi.
<laughs> Şimdi sıra bizde. 3 numaraya geçebilirsin dediler. 1,
Heyecanlıyım.
2, 3 hangisi? Burası. Evet. Otur bakalım koltuğuna. Bir aydır gelmiyordun. Özledin mi?
Çok.
<laughs>
Hoş bulduk.
Merhaba. Tokanı alayım ben. Saçlarını aç. Daha rahat yatarsın en azından. Evet. Şöyle yapalım. Saçları dağılmış. Çok mu korkuyorsun? Neden? Alışmış olman lazım artık.
Benim altında plak var mı şu an?
Bakabilir miyim sallanan dişine? Bakın arkadaşlar şu diş sallanıyor.
Anne içim titriyor o kadar değil.
İçin mi titriyor? Ya kıyamam sana. Böyle ne yapacak biliyor musun doktor amcan? O dişini şöyle bir tutacak şöyle.
Amca.
Şöyle bir çekecek. <laughs> İnandın mı?
Hı hı.
İnandın mı?
Hı hı.
<laughs> Evet, biz daha uzun bir süre daha devam ediyor değil mi tedavimiz? Ne kadar kaldı? 1,5 yıl bu plağı kullanacağız. Şu an 5 aydır mı takıyoruz Derin?
Şubat'ta başlamıştım. Evet.
Şubat'ta başladık. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
6 ayda takıyorum.
6 aydır takıyoruz, evet. Daha bir yılımız daha var değil mi? Olsun.
9 ay var. 9 ay var.
Tamam işte bir yılımız daha var. <laughs>
<laughs>
Şimdi biz yine haftalık devam edelim. 4 hafta hafta biraz hızlandıracağım.
Haftalık devam edelim. Tamam.
Yeni tekrar plak isteyeceğim sonrasında. Biraz dizelim bunları çünkü bu dişleri buradan yerine getirmemiz gerekiyor içeridekini.
Tamam. Tamam hocam. Evet.
Bu da geliyor zaten. Güzel.
Hı hı.
Isır bakalım birazcık. Aferin sana, harikasın. Dur bir daha şu plağı kontrol edeceğim son. Zaten ama oturuyor, bir sıkıntımız yok. Şimdi duracağım ben. Tamam. Aç bakalım tekrar. Aferin. Bu anında uyuşturur. Tamam mı? Saniyelik. Öyle söyleyeyim. Maşallah sana. Hop bitti. Acıdı mı?
Bitti. Derin dişin alındı.
He? Acımadı değil mi?
Ne oluyor?
<laughs> Tamamdır. Şimdi ısır bakalım bunu bir. Dur. Dur. Dur, dudağını ısırmayasın. Dur canım. Isır böyle bir. Sık dişini. Tamamdır. Şimdi bunu
Ne
Çekildi diş.
şöyle yapıyoruz.
oluyor?
Şimdi üstü takmıyorum.
Tamam.
Üstü diş çektik ya. Bir yarım saat sonra takmaya başlasın üstü.
Hı hı. Yarım saat sonra.
Tamam.
Tamam.
Aynen.
Ne oluyor
Tamam hocam.
Yine 4 plak yapıyoruz Ebru.
ya?
Aha.
Buyurun. Acıdı mı?
Anlamadım.
Hissetmedim bile değil mi? Aynen.
Anlamadı.
<laughs>
<laughs> İlk defa bu kadar kolay oldu.
Dur. Dişini de verelim istersen. Bak şöyle dur. Bunu bir şeye.
Saklayalım. Bütün dişlerini saklıyoruz.
Bak ver bir şeye koyalım Ebru.
<laughs> Ne yapacağız ileride?
Aynen saklasın aynen. Cesaretlisin bence artık yastığın altına koy, akşam ne olur bilmiyoruz.
Bir tane dişimi
Evet, bu ön yamuk gelen dişini çok kötü çekmişlerdi ama.
<laughs> Onlar işte şey olacak. <laughs>
kulağıma
Çocuğu
Acımış mıydı?
soktu.
Eyvah.
çok zorlanmıştı.
<laughs> Tamam.
O yüzden unutamıyorum.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz hocam.
Görüşmek üzere. Yine bir sıkıntı olursa haberleşiriz.
Bir ay sonra o zaman görüşeceğiz.
Haftalık içerisi.
Ne oldu?
Evet Derin, dişin çekildi. Hiç anlamadın değil mi? Anlamadın değil mi dişin çekildiğini? Çok kolay.
5 saniye.
5 saniye bile sürmedi Derin. Saniyelik. Bir saniyede uyuştu, bir saniyede çektik. Plaklarımızı da aldık. Gidiyoruz şimdi. Koş Derin koş. Koş Derin koş. Aldın mı?
Diyor ki 20 dakika sonra bunu çıkar.
Hı hı.
Eğer kanaman devam ediyorsa sakladı.
Tamam. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Derin'in dişini de çektirdik. Önde sallanan bir tane süt dişi vardı. 2 aydır diş sallanıyor ve yerinden düşmüyordu. Doktor bey geçen ay geldiğimizde bir dahaki ay onu alalım demişti. Şimdi onu aldık. Derin plaklarını tutar mısın? Plakları Derin'in böyle bir şey arkadaşlar. Göstereyim. Şu plaklarını tutar mısın? Plaklarını tutar mısın? Arkadaşlarına dişini göstereceğim. Derin'in dişine bakın arkadaşlar. Küçücük, minicik. <laughs> Bütün dişlerini sakladığımız gibi bunu da saklayacak annesi, değil mi?
Ağzımın tadı çok kötü.
<laughs> Ağzının tadı çok mu kötü? Çünkü uyuşturucu spreyi sıktı ya, onun tadıdır o.
Ama 5 saniye.
5 saniye bile sürmedi Derin, gerçekten videoda anlayacaksın. Sıktı fıs fısı. Bu dedi hemen anında uyuşturacak dedi, alacağım dedi. Hemen aldım.
Hı.
Değil mi? Hiç. Yukarı tamam, aşağı inelim, bekleyelim. Derin, hissettin mi sen pek acıdığını? Hiçbir şey, yani acı falan hissettin mi? Ha? Hissettin mi hiçbir şey? Hissetmedin değil mi? İlk defa bu kadar kolay diş çektirdim. Değil mi? <laughs> Ne oldu? Neden sustun? Konuşamıyorsun. Evet, o yüzden Derin konuşamadığı için onun yerine bugün ben konuşuyorum arkadaşlar. Siz hala kanala abone değilsiniz. Hemen kanalımıza abone olun. Video like yapın. Yorum yapın. Bizi takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Bay bay de bari. Bay bay. <laughs> Bay bay de.
Hmm.
<laughs> Konuşamıyorum. Bay bay de.
Hmm.
Hoşça kalın de.
Hmm.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.